Değerli öğrencilerim, arkadaşlar biliyorsunuz LGS'ye son 3 aylık bir zaman dilimimiz kaldı. Ve bu 3 aylık zaman diliminde özellikle ve özellikle yapmak istediğim ana şeyleri topladığım 5 maddelik bir hazırlığımız var. Bunu size söylemek istiyorum. Bu 5 maddeye arkadaşlar eğer dikkat ederseniz şu an temel seviyede, orta seviyede de çok iyi seviyede olun. Kademe kademe ciddi bir ilerleme gösterebilirsiniz. Ama özellikle ve özellikle biz 500 tam puan grubu öğrencilerine bir hazırlık yaptık. Siz de tabii bütün kademelerde, yani orta seviye, daha alt seviye ve en üst kademe bundan mutlaka yararlanacaktır. Çünkü önemli olan şu önümüzdeki ortalama 90 günlük zaman dilimi en iyi şekilde geçirmek. Evet sevgili LGS öğrencilerim, şimdi geçelim bu 5 maddeye. Değerli arkadaşlar, öncelikle ben şunu söylüyorum. Arkadaşlar akıllıca davranmamız lazım. Mesela bizim bu sınavda karşımıza 6 dersten, doğru mu? 6 dersten bir soru gelecek. İşte Türkçe, matematik, fen, din, İngilizce ve inkılap. Şimdi arkadaşlar 90 sorunuz var ama Türkçe, matematik ve fenden toplam 20'şer sorunuz var ve bunların katsayısı 4. O zaman ben din, İngilizce ve inkılaba bu saatten sonra çok fazla odaklanmak yerine Türkçe, matematik ve fene özellikle odaklanırım. Yani Türkçe, matematik ve fenin bana katkısı din, İngilizce ve inkılaba göre çok daha fazla. Yani bir Türkçe sorusu ben yaptığımda 4 puan alıyorum değerli arkadaşlar ama matematik sorusuna da öyle, fen sorusuna da öyle ama din, İngilizce ve inkılap sorularının bana katkısı 1 puan. O zaman arkadaşlar benim çok ciddi bir şekilde Türkçe, matematik, fene odaklanmam lazım. Arkadaşlar biz akıllıca çalışacağız. Bu noktada birinci maddemiz son 90 gün kala ciddi ağırlığımızı Türkçe, matematik, fene vereceğiz. Din, İngilizce ve inkılaptan arkadaşlar bakın, eğer özel okul öğrencisiyseniz zaten ve zaten İngilizce yapacaksınız. Din sorularını bir şekilde çözebilirsiniz. İnkılap sorularını bir şekilde yorumlamayla çözebilirsiniz. Tabii çalışmayın anlamına gelmiyor bu. Bazı arkadaşlarımız öyle diyor. Hocam o zaman biz hiç din, İngilizce ve inkılap yapmayın. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bunlara da tabii ki çalışacağız. Ama bu birinci maddemizde söylemek istediğimiz şey şu. Türkçe, matematik ve fen eğer 4 puansa akıllıca davran ve bunlara bir an evvel yönel. Bunlarda konu anlatım diye bir şey bırakma. Zaten tekrarlarını yapacaksın. Sorular çözerek bu birinci maddeyi kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Türkçe, matematik ve fene yönelerek halletmemiz lazım. Bunu unutmayınız. Birinci ve en önemli maddemiz bu içeriğimizde bu.
Değerli arkadaşlar, ikinci maddemiz. Şimdi ben baktım, biliyorsunuz deprem nedeniyle çok üzüldüğümüz, kahrolduğumuz bu deprem nedeniyle ikinci dönem konuları kalktı. Ve diyoruz ki artık sadece birinci dönemden biz sorumluyuz. Tamam, o zaman sadece birinci dönemden sorumluysak ve Türkçe, matematik ve fen bizim için çok çok önemliyse arkadaşlar biz oturduk ve dedik ki ikinci maddemizde şuna değinmek istiyorum. Bizim Türkçe'de arkadaşlar 6 konumuz var. Bunları açın inceleyin. Matematikte 6 konu var ana başlık şeklinde ve fende toplam 4 konumuz var. İşte mevsimler ve iklim, DNA, genetik kod falan falan diye gidiyor. Şimdi bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Neleri çalışmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Şimdi bu noktada arkadaşlar bence bunlara odaklanıp bunlarla ilgili eğer yapmadığınız bir eksiğiniz varsa konu tekrarlarını mutlaka yapın. Yani siz şu an biz Mart ayını yaşarken Mart ayında mutlaka ve mutlaka Türkçeden, matematikten, fenden sadece birinci dönem sorumlusu olduğunuz için buradaki arkadaşlar Türkçe'de 6 konu, matematikte 6 konu ve fendeki 4 konuyu hemen ve hemen konu eksiği olmayacak şekilde bitirin. Bakın bu çok çok önemli. Devam ediyorum. Arkadaşlar üçüncü maddemiz, şunu özellikle söyleyeceğim. Arkadaşlar bizim hem dijital platformumuz var, teacher.net. Öğretmenle öğrenci buluşturan bir platformumuz biz biliyorsunuz. Hem de İstanbul Florya'da dershanelerimiz var. Kurslarımız var. İşte hem LGS hem YKS anlamında. Biz özellikle ve özellikle şunu söylüyoruz. YKS öğrencileri, yani 12. sınıf öğrencilerinin bu sınava defalarca girme hakkı var. Doğru mudur? Yani üniversite sınavına defalarca ve defalarca girebilir YKS öğrencileri. Ama LGS'nin değerli arkadaşlar bir tekrarı daha yok. LGS'nin unutmayın 90 gün sonra gireceğiniz bu sınavın değerli arkadaşlar bir tekrarı daha yok. O zaman çok çok önemli benim için. Üçüncü maddem bu. LGS'nin tekrarı yok. Bunu biliyorum. Bilmekte kalmayacaksın o zaman. Bu 90 gün senin için o zaman çok çok değerli. Hayatında yaşayacağın en değerli 90 günlerden bir tanesi bu olacak. O zaman arkadaşlar buna gereken değeri gösterin ve istediğiniz liseye ulaşmak için çok ama çok özenli, disiplinli, tane tane soruları takip ederek, eksiklerinize tane tane bakarak, onlara eğilerek tek tek arkadaşlar sorularınızı çözün. Çünkü dediğimiz gibi 3. maddede LGS'nin tekrarı yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer madde, 4. maddemiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şimdi bizim sorularımız var. Yani geçmişte bu zamana kadar LGS'de neler yapılmış, neler sorulmuş. Bunları açın bir bakın. 2019, 2020, 2021, 2022 arkadaşlar çözebileceğiniz geçmişle ilgili sorulara bir bakın. Hangi konulardan neler çıkmış? Dördüncü maddemizde bu. Hangi konulara daha çok ağırlıklar verilmiş? Şimdi biz birinci dönemden sorumluyuz ama kaç tane çıkmış mesela DNA ve genetik koddan kaç tane soru sorulmuş? Paragraftan kaç tane soru gelmiş? Buna arkadaşlar yoğunlaşarak geçmiş yılların sorularını mutlaka ve mutlaka çözeceğiz. Yani bizim kafamızdaki şey şu.
Dördüncü maddede şunu söylemek istiyoruz. Siz geçmiş yılların sorularını çözerseniz bu işin ciddiyetini daha çok anlayacaksınız. Yani bu sadece ve sadece arkadaşlar ya gireceğim 90 tane soruyu çözeceğim çıkacağım. Ne var ki değil. Dediğimiz gibi 3. maddede bu sizin hayatınızın en önemli 90 günü ve en önemli sürecinde geçmiş soruları mutlaka ve mutlaka bu 4. maddemizde çözelim diyoruz. Arkadaşlar 5. maddemiz daha çok 500 tam puan grubu. Yani benim şöyle özetlediğim 480 puan ve üzerinde alan öğrenciler. Çünkü 480 öğrencisi, yani derece öğrencisi arkadaşlar bazen sürprizdir. Yani onlar fullleyebilecek kapasitedeki öğrenciler. Şimdi bu gruptaki öğrencilerime özellikle seslenerek şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar Mart ayında 2 günde bir deneme çözelim. Mart ayında 2 günde bir deneme çözelim. Ama Nisan'da, Nisan ayı 1 Nisan girer girmez, hocam şaka gibi diyorsunuz belki. <laughs> Şimdi 1 Nisan itibariyle biz diyoruz ki arkadaşlar zaten denemeler 90 soru. Nisan itibariyle her gün bir deneme istiyorum arkadaşlar sizden. Nisan itibariyle her gün bir deneme. Niye? Arkadaşlar dediğimiz gibi bu 90 gün bizim için çok değerli ama 60 gün çok daha değerli olacak. Bu noktada Nisan'da her gün deneme ve Mayıs'ta her gün deneme şeklinde arkadaşlar zaten 90 soru var. Yani sizin zaten gün içerisinde çözmeniz gereken, bu grubun özellikle çözmesi gereken soru ne? Toplamda günde 100-150 soru zaten çözüyor muyuz? Çözüyoruz. O zaman biz bazıları 200 çözüyor, 250 çözüyor, 300 çözenler var. Şimdi biz ortalama 150 ile 200 bandına çözün diyoruz. O zaman siz bunun 90 tanesini denemelerden çözün ki bu denemeleri biz size ara ara bundan önceki çektiğimiz videolarda da shortlarda da anlatmıştık. Çok kaliteli denemeler var. Piyasada deneme bırakmayacağız arkadaşlar. LGS, sevgili LGS öğrencileri, piyasada deneme bırakmamanız lazım. Bunu unutmayınız değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak ne dedik? 5. maddede Mart ayında günde 2 deneme, Nisan'da her gün deneme ve Mayıs'ta her gün deneme. Zaten Haziran'da Allah'ın izniyle sınava gireceğiz ve istediğiniz o Kabataşlar, İstanbul erkekler, Robertler, Üsküdar Amerikanlar, Fransızlar, Saint Benoît'lar, Saint Joseph'ler, Saint George Avusturyalar, Almanlar, inşallah bunların hepsine arkadaşlar ulaşacaksınız. Kadıköyler, onu da söylemeden geçmeyelim, Kabataşlar, bunların hepsine inşallah Allah'ın izniyle ulaşacaksınız. Ama bunun için çok ciddi emek vermemiz gerektiğini her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar ne ekersek onu biçeriz. Siz bu dönemde çok ciddi çalışırsanız Allah size inşallah buraları nasip edecektir diyorum. Son olarak değerli arkadaşlar size bu içerikleri üretiyoruz.
Bunu gerçekten keyifle yapıyoruz. Zaten hal dilimizden de anlıyorsunuzdur zaten ifadelerimizden. Ama bunun dışında sizin bizi takip etmeniz, bize abone olmanız, bize işte like'lar göndermeniz, beğeniler göndermeniz bizim için gerçekten çok önemli. Çok büyük motivasyon kaynakları. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ama mutlaka bununla ilgili bir yorum yapmanızı ve arkadaşlarınıza bu güzel videoyu, yani sınava son 3 ay videosunu yollamanızı çok çok rica ediyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.